1852 yılına Berlin'e gidiyoruz. Adolf anderssen, Jean Dufresne. Dufresne deyince aklıma Esaretin Bedeli ve Andy Dufresne geldi ki ne filmdi be. Neyse, bu başka bir videonun konusu. Biz gelin hep birlikte bu tarihi mükemmel oyuna göz atalım. E4, E5, at F3, at C6, fil C4, İtalyan açılışı. Dufresne fil C5 hamlesini tercih etmiş. Burada Anderssen'den B4, Evans gambitini görüyoruz. Fil alır B4. Kim derdi ki bir mucit, bir denizci olan Kaptan Evans'ın bulduğu bu fikir satranç tarihinin en ünlü gambitlerinden biri olacak. Elbette Evans gambitinin ana fikri de bütün gambitlerde olduğu gibi hızlı bir gelişim ve merkezde üstünlük elde etmektir. Şimdi Anderssen bize bunun tahtada uygulamalı bir şekilde örneğini gösterecek. C3. İşte Anderssen piyonunu B4 karesinden feda etti ve rakip filin B4'teki pozisyonundan faydalanarak C3 hamlesini tempoyla sürüyor ki biraz sonra omuz omuza ideal merkezini D4 sürüşüyle oluşturabilsin. Şimdi fil A5 ve burada Anderssen D4 hamlesiyle oyuna devam etmiş. Peki E alır D4'e henüz piyonun açmazda olduğunu görüyoruz ve bu sebeple C alır D4 yapılamaz. O halde gelişim ve şah güvenliği diyerek kısa rok hamlesini oynamış Anderssen. Tabii ki burası çok önemli bir yol ayrımı Jean Dufresne için. Burada oyunda yapılan hamleye gelmeden önce C3'teki piyonun alınmasının çok tehlikeli olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu şekilde açılışta özellikle piyon peşinde koşmak çok iyi bir tercih değildir. D alır C3'e vezir B3 hamlesini görürdük. Şimdi kurulan fil vezir bataryasıyla F7 karesine ciddi bir baskı var ve biraz sonra at gelişmekten çok çok mutlu olduğu C3 karesinden hızlı bir şekilde oyuna katılabilirdi. Peki kısa roka karşı burada Dufresne hiçbir şey yapmazsa bu kez Anderssen rahatlıkla D4 piyonunu alabilir ve az önce sözünü ettiğimiz mükemmel merkezini oluşturabilirdi. O halde burada Dufresne gerçekten çok güçlü bir karar vererek piyonu D3 hamlesiyle geri veriyor. Peki bu hamlenin ana fikri ne olabilir?
Öncelikle rakibinin çok güçlü bir merkez oluşturmasını engelledi. Ve az önce ne demiştik? At C3 karesinden mutlu bir şekilde gelişebilir. Ancak şimdi kendi piyonu sebebiyle bu çok kolay gözükmüyor. Aynı zamanda burada Anderssen'in piyon yapısının bozulduğunu görmekteyiz ve D3 piyonu olur da vezirle geri alınırsa, arkadaşlar az önce ne demiştik? Burada Anderssen normalde vezir B3 gelmek ister ve vezir D3 karesindeyken bu rotasından biraz sapmış olur. Peki o halde fil de geri alalım diyecek olursanız aslında yine benzer bir şey söyleyebiliriz. Fil de bu kez rakip şaha baktığı bu çaprazdan ayrılmış olurdu. İşte bu sebeple D3 hamlesi çok kuvvetli bir hamle. Anderssen de zaten açılıştan beri piyonlarla çok bir ilgisinin olmadığını bizlere göstermişti ve burada vezir B3 ile kendi yolundan, bildiği yoldan devam ediyor. Şimdilik D3 piyonu geçer bir piyon olsa da tehlike oluşturmaktan oldukça uzak. F7 karesi istek altında. Jean Dufresne vezir F6 ile bunu savunmuş. Ve şimdi Anderssen'den E5 hamlesini görüyoruz. Burada tabii ki E5 piyonunu almak oyunu hemen kaybettirebilirdi. Çünkü at alır E5'e. Arkadaşlar unutmayın, Dufresne'in şahı halen merkezde ve kale E1. D6 hamlesi de kurtaramaz çünkü at alır E5, D alır E5'ten sonra vezir A4, şah çekerek ve fili isteyerek gelirdi. Bu sebeplerden dolayı E5 hamlesine vezir G6 oynamayı tercih etmiş Dufresne. Peki, şimdi Anderssen kale E1 ile kalesini merkezileştiriyor ve burada Dufresne at G E7 ile gelişimini sürdürmüş ve biraz sonra takdir ederse rok da atabilir. Anderssen gelişime devam diyerek fil A3 hamlesiyle oyuna devam ediyor. Fil A3 F8 çaprazında gerçekten çok çok etkili bir görev oynayabilir. Şimdi burası şüphesiz oyunun en kritik anı. Burada bana kalırsa makineye sorarsanız aslında D5 gibi, yani henüz şah merkezde olmasına rağmen çok riskli bir hamleyi öneriyor. Ama bir insanın gözünden baktığınızda belki de kısa rok yapmak burada en güvenli ve en iyi tercih olabilirdi. Dufresne bunu oynamamış ki çekincesini de anlayabiliyoruz. Çünkü kısa rok yapılsa bile biraz taşların şah kanadındaki hani uygunsuz konumu diyebiliriz. Biraz da F7 karesine yönelen baskı, aynı zamanda A3'teki fil de E7'deki atı baskı altına alıyor. Evet, bunlardan çekinilmiş olabilir. Ama örneğin fil alır E7, at alır E7 gibi bir devam yolundan sonra vezir A3 hamlesi her ne kadar iki taşı birden istiyormuş gibi dursa da at C6 ile bu problemin de üstesinden gelinebilirdi. Ama burada fil A3'e Dufresne B5 hamlesini tercih etmiş. Şimdi kendisi de piyonu geri veriyor ve bunun karşılığında hızlı bir gelişim elde etmeyi amaçlıyor. Bakalım, vezir alır B5, kale B8 ve vezir A4. Hem kalesini tempoyla geliştirdi hem de veziri bu çaprazdan, yani şahına baskı yaptığı kareden uzaklaştırmış oldu. Aslında kötü bir fikir sayılmaz. Şimdi vezir A4'e. Tabi burada hemen dikkatimizi birbirine çok zayıf bağlarla bağlı olan taşlar çekmesi gerekiyor. Çünkü iki at birbirine bağlı ve Anderssen'in fili o atı istiyor, rahatsız ediyor. Aynı zamanda A5'te köşede sallantıda duran fil de atın korunmasına muhtaç durumda. İşte bu sebeplerden dolayı Jean Dufresne kötü bir sürprizle karşılaşmamak için filini güvenli bir kare olan B6 karesine geri çekmiş. Peki bu fil çok güzel bir çapraza da sahip. Şimdi Anderssen at BD2 ile gelişimini tamamlamış. Ve artık burada bence pozisyonun limitleri fazla zorlanmaması gerekiyordu ve yine kısa rok hamlesini önerebilirdik. Ama Dufresne öyle gözüküyor ki hayata biraz heyecan katmak istiyor ve fil B7 ile ısrarla merkezdeki şahıyla oynamadan devam ediyor. Ve şimdi at E4 Anderssen'den. At E4 hamlesinin çok güzel fikirleri var. Zaten ilerleyen noktalarda bunu görebiliriz. Ama şu an önemli bir istek fil alır D3 ve açarak istekler oluşturmak. Ve burada Jean Dufresne'in aslında yavaş yavaş oyundaki kontrolünü yitirdiğini görebiliyoruz yaptığı hamlelerden. Tabi karşınızdaki de Anderssen ve belki de böyle bir pozisyonu oynamak isteyeceğiniz en son isimlerden bir tanesi. Ve burada Dufresne biraz paniğe kapılarak önce vezir F5 yapmış. Şimdi fil alır D3'e tabi at F6 ile vezir kazanma isteği var ve vezir H5 yapmış. Yani veziriyle biraz paniğe kapıldı ve git gel hamleleri yapıyor. Ve burada Adolf Anderssen artık merkezdeki şahın konumuna dikkat çekerek at F6 ile oyuna devam ediyor. Arkadaşlar, çok çok zaman önce o sakin gözüken ve kale merkezileşti diye yorum yaptığımız kale E1 hamlesinin gücünü anlayabiliyor musunuz? İşte tabii vezir de istek altında, bu sebeple at alınması gerekiyor ama G alır F6'ya, E alır F6 ve at açmazda. Pekala, Dufresne de kale G8 oynamış. Ben şimdilik şahımla pek ilgilenmiyorum. Açılan G dikeyinden kalemi getiririm, üstüne vezir alır F3 istiyorum. Çünkü piyon açmazda. Peki sizce Anderssen orayla ilgilenir mi? Artık az çok kendisini çok iyi tanıyoruz ve orayla alakadar bile olmuyor. Kale A D1. Satranç tarihinin en en sessiz ama bir o kadar da tehditkar hamlesi, kale hamlesi, kale A D1. Biraz sonra bu hamlenin gücünü unutmayın. Şimdi Dufresne vezir alır F3 yapmış. Bir hamlede mat istiyor. Ama Anderssen'in saldırısı bir hamle önce geliyor. Önce kale alır E7. Müthiş bir kalite fedası. Şimdi at alır E7'ye. Arkadaşlar, sizlerden videoyu durdurup düşünmenizi istiyorum. Lütfen. Satranç tarihinin en güzel matına götüren vezir alır D7. Vezir fedasından sonra satrancın bu güzelliğine hayran olmamak elde değil. Şimdi şah alır D7'ye, fil F5. İşte Anderssen vezir feda ederken çoktan bunu görmüştü. İki taş birden alınabilirmiş gibi dursa da çifte şahla geldiğini unutmayalım ve bu sebeple iki taşa birden dokunulamaz. Şah kaçılmak zorunda. Şah E8. Peki şimdi fil D7 ve şah F8'e fil alır E7, oyun mükemmel bir mat ile sonuçlanıyor. Anderssen hem kale hem vezir geri ve sadece bir hamle sonra mat olma tehlikesiyle karşı karşıya ama oyunu önce bitiren kendisi oldu. Gerçekten hayran olmamak elde değil. Herdemyeşil Parti. Mükemmel. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımızı katıl butonuyla bağışlarınızla destekleyebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenir, abone olur, yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.